Şimdi hamburger yapıyoruz. Anne, köfteyi alabilir miyim?
Tamam, hemen koyuyorum şinitzeli.
Hı?
Şimdi şöyle bir şinitzelimiz var arkadaşlar. Şimdi üstüne başka ne koyalım?
Domates.
Koy bakalım bir dilim domates. Şimdi, şimdi domates, şey, turşuları koy.
Aa, yanacak. İki, üç tane. İki tane mi?
Koy bakalım. Nasıl istiyorsan, nasıl seviyorsan öyle yap.
İki tane.
Herkes kendine yapsın. Ada da kendine hazırlasın. Başka marul var.
Marul.
Bak orada. Bak karşıda. Bir tane marul getir koy.
Hemen dök.
Getir bakalım. Bir tane mi koydun marul? Mayonez ketçap mı arıyorsun? Burada.
E burada da.
Burada mayonez ketçaplar.
Evet, tamam.
Al bakalım.
Hemen dökelim.
Dök bakalım mayonez ketçabı. Oo, çok döktün. Yeter yeter yeter. Heh. Şimdi mayonez de koy bakalım. Sen kendi istediğin kadar koy.
Ada da kendi istediği kadar koysun.
Evet, bir tane misafirimiz var. O da kendi istediği kadar, kendi istediği gibi hazırlasın kendine. Değil mi?
Benimki bitti.
Tamam, kapat bakalım. Al tabağını şimdi Ada'ya verelim. Ada hazırlasın. Ada. Dur, köfte burada. Ada, köfte burada.
Burada burada.
Dur bakalım, şimdi köfteyi koyalım.
Uy, domates şu an yandı.
Şimdi ne koyacaksan üstüne ekle bakalım, koy sen de.
Domates. Domates. Hayır, onu koyma.
Koy bakalım. Sen de mi Ayaz'ınki gibi yapacaksın?
Şunlar en bunlardan koyalım.
Marul.
Ama çok az. Bir tane
Turşuları da koyalım.
Bu benim.
Mayonez ketçabı da koyalım. Ketçap istiyor musun?
Koyalım. Yok ya, bu kötü.
Sadece mayonez mi istiyorsun?
Tamam, bunu da şey. Çok küçük.
Azıcık sık ama. Misafirimiz var bir tane. Ayaz'ın sınıf arkadaşı. O da kendine birazdan kendi hazırlayacak. Hadi bakalım. Şimdi Ada da hazırlasın tabağını. Yardım edeyim mi? Heh. Evet. Al bakalım sen de tabağını. Kapat. Al bakalım tabağını. Hadi sen masaya geç. Geliyorum. Evet, hazır.
Tadı çok güzel.
Çok güzel olmuş. Biz yaptık o yüzden evde.
Ev yapımı güzel olur. Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Adayla Ayaz kendileri evde kendilerine hamburger yaptılar.